Üç numara seninki. F P S'leri soruyorum. iki numara kaç F P S'in?
doksan yedi.
Tamam. üç numara sen.
doksan yedi.
Yanıma gelebilirsin. Yanıma gelebilirsin. Burada çok adam var.
Awesome. Thanks.
üç numara ses geliyor mu?
O geliyor.
Kaç F P S'in kral?
Kanka doksan ya da ne şey yirmi.
Takım iyiymiş. Ben iki aslında gerçeği internetten baktım da ne kadar doğru bilmiyorum. yüz altmış beş F P S. yüz altmış beş F P S diyor. Sizce doğru mudur?
I got supplies.
Ha, bir kişi mi kaldı? Buradan A V M çıksa alabilir miyim?
Tamam kanka
Buradan A V M
Watch out.
daha iyi ya.
çıkarsa A V M çıksa alabilir miyim?
P doksan benim. Ya da M G fark etmez.
Tamam. Ben, ben sadece A V M'yi istiyorum. Başka da bir şey istemem. Niye?
I got supplies. I got supplies.
Silahlarınızı atmasanıza.
Awesome.